Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm muhterem Müslümanlar. Bugün sizlerle birlikte Elif Ba'daki ders 2 yani harekeleri öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım.
E, I, I, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 Z, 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 D, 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 V, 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 A, I, U, G, G, Ğ.
Muhterem Müslümanlar, ayın harfini bazen bazı kişiler söyleyemeyebilir ama söylemeye de çalışabilirsiniz. İlla ki Allah'ın izniyle söylersiniz.
F, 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 K, K, Q, K, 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 L, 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 M, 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 N, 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 V, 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 H, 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 Y, Y, Y.
Gördüğünüz gibi muhterem Müslümanlar, burada H'den sonra normalde harflerde lam elif olması gerekiyordu ama burada yok. Nedenini de açıklayayım. Çünkü lam elif normalde bir harf değildir. Lam harfi ile yani L harfi ile E harfinin birleşmesiyle oluşur. Bugünkü dersimiz bu kadardı muhterem Müslümanlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.